Merhaba, günaydın. Saat yedi kırk. Cumartesi olduğu için bence güzel bir saat. Kalkabildim. Aslında saat altıda kalkmak istiyordum da beceremedim.
Ayda.
Çok zor ya.
Neyse, yüzümü falan yıkadım. Uykum yok yani şu an. O yüzden derse geçiyorum şimdi. Görüşürüz.
Sebepten yaptım tüm sarışınlara.
Evet, selamlar gençlik. Açık bir salon. Açıktır herhalde. Saat şimdi dokuzu çeyrek geçiyor. Hadi be, kapalı mı? Yok. Açık açık. İyi bari. Uh. Sabah bir deneme çözdüm. Branş denemesi. Küçük bir bilgi vereyim. Sabah deneme çözülmüyormuş, branş denemesi. Denemeyin. Denen de onaylandı çünkü. Neyse. Sonrasında işte bir kahvaltı yaptım. Şimdi spora gidiyorum. Şöyle araya birkaç video atarım. Görüşürüz. Oha. Oynamıyor lan bu.
on değil onlar, yirmi biliyorsun değil mi?
Oha. yirmi lan bu. Of.
Bravo.
Ah.
Bravo. Çıkar bir tane daha. Bravo.
Oh. Oh. Bu ne lan?
Çok iyi.
Oh.
Yeter yeter.
Son, son.
Harika.
Başlat abi. Oh. Yandan çeksene oğlum. Oh. Şurada on gün gör gelmedik. Hem beni unutmuşsun.
Estağfurullah.
Hem de kameramanını.
Kaytarmasaydın o kadar.
Kapasana. Sanırım bir zaman boşluğuna düştüm. Lan bir geldim eve saat iki olmuş. Yani spora gidip gelmem toplamda bir dört buçuk saat sürmüş. Nasıl oldu bilmiyorum. Düşünüyorum ama orada bir, bir sıkıntı oldu. Bir inception yaşanmış orada. Neyse şimdi eve geldim. Duşa girdim, biraz başım ağrıyor ama. Kahve yaptım. Şimdi kanaldaki videolara bakıyorum. Saat üç kırk iki. Bir üç dört dakikaya derslere başlayacağım. Görüşürüz. Orada ergenlikten değil başım ağrıyor, o yüzden kafamı ağrıttım. Bilgilendireyim. Geri zekalı olduğum için A Y T'ye sıfırdan bir daha başlayacağım. Çünkü niye olmasın? Çünkü bir de geri zekalıyım. Neyse. Ders vakti. Bir gün daha bitirdik. Bugün beceremedim çalışmayı. Pek güzel olmadı. İyi çalışamadım. Neyse, yaptıklarıma geçeyim. Şunlar var. Bu kadar herhalde. Aynen. Buradan çözdüm. Zamansal olarak biraz sıkıntı yaşadım bugün. Pek beceremedim zamanı yönetmeyi. Ona göre çalışmayı da. Neyse. Zaten önceki abi işte birkaç dakika önce söylediğim videoda. Oğlum konuşamıyorum lan. Neyse abi. Polinomları bitirdim. Tekrar bir daha başladım. Komple izledim. Sorusunu çözdüm. Üstüne bir de T Y T branş denemesi çözdüm. Bugünlük bu kadar da. Hadi kapatıyorum ben. Biraz gerildim de. Görüşürüz.